Anaokulunda zorbalık. Çocuğunuz okulda itildiğinde, dışlandığında ya da oyuncağı elinden alındığında ne yapmalı? Bu anlarda bir ebeveyn olarak sizin yaklaşımınız çocuğunuzun tüm dünyasını şekillendirir. İşte üç adımda yapabilecekleriniz. bir. Düzeltmeye çalışmadan sadece dinleyin. Neden bir şey demedin yerine yanına çöküp göz teması kurarak bu seni çok üzmüş olmalı deyin. Bu sihirli cümle onun duygularını anladığınızı gösterir ve onu sakinleştirir. iki. Net bir güven mesajı verin. Sana böyle davranılması doğru değil. Kimsenin sana vurmasına ya da eşyanı almasına izin verilmez. Bu kesinlikle senin suçun değil. Bu sözler onun omuzlarındaki o haksız yükü kaldırır. Ve üç. Ona ne yapabileceğini somut olarak gösterin. Birlikte prova yapın. Bak şöyle diyebilirsin. Bu benim oyuncağım. Lütfen geri verir misin? İşe yaramazsa oradan uzaklaş ve öğretmenine söyle. Unutmayın, zorbalıkla başa çıkmak doğuştan gelen bir cesaret değil, öğrenilen bir beceridir. Ve en iyi öğretmen sizsiniz. Ebeveynlik yolculuğunuzu kolaylaştıracak bilimsel bilgiler için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve takipte kalmayı unutmayın.